Herkese selamlar. Başlıktan da gördüğünüz gibi e, piyasanın genel analizine bakacağız. Hafta ortası analizi olacak bu. Bundan sonra videoları bu şekilde e, işlemeyi düşünüyorum. Önce dünyadan ve e, ulusal haberlere bakacağız. Daha sonra da teknik kısım olarak incelemeyi düşünüyorum. E, siz de istediğiniz video tarzları olursa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. E, yani nasıl video izler, isterseniz o kadar yorumlarda belirtirseniz ona göre biz de video hazırlarız. Hemen başlayalım. İlk haberimiz Donald Trump'ın Avrupa Birliği'ne yönelik yüzde elli gümrük vergisi için son tarihi dokuz Temmuz'a uzatmayı kabul etmesi. Bu tabii ki de biliyorsunuz ki son birkaç aydır Trump'ın tarife krizi var. Önce tabii en çok tarifeyi Çin'e ve Avrupa Birliği'ne uygulamasıyla beraber ee, bu piyasaları çok olumsuz etkilemişti. Amerikan piyasası da bile yüzde otuz, yüzde kırkları düşen hisse senetleri olmuştu. Kripto da bundan çok etkilendi. yüz on bin doları gören Bitcoin yetmiş üç bin dolara kadar inmişti. Ee, bu piyasalar için olumsuzdu ama şimdi e, önce Çin'le sonra da Avrupa Birliği'ne anlaşması gümrük vergileri üzerinden bu bizim için çok olumlu bir senaryo. Ee, şimdi dokuz Temmuz'a uzatması çok olumlu. Ee, piyasalar için olumlu bir senaryo. Geçen hafta bir piyasaya haber düşmüştü. Onu da diğer haberde görelim. Ee, yüzde elli tarife önermişti Donald Trump. Ee, bu piyasalara çok iyi giderken, yani Amerikan borsası olsun, kripto olsun tekrardan yükselirken tarife krizinden sonra tekrardan bir acaba ne oluyoruz dedirtti bize. Ee, bununla birlikte A B D borsasındaki korku ve açgözlülük endeksi de yetmişten altmış dört seviyesine gerilemişti. yetmiş çok açgözlü bir senaryodan altmış dörde birazcık daha açgözlü olan bir senaryoya gerilemişti. Ama dediğimiz gibi e, haberimizle beraber, yani son gelen haberle beraber Avrupa Birliği'ne dokuz Temmuz'a kadar yüzde elli tarife olarak anlaşması bu piyasaları tekrardan bir e, yükselişe devam edeceğimiz yönünde bir sinyal verdi. Diğer haberimize geçelim. E, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın yıl sonu enflasyon tahmini yüzde yirmi dört olarak sabit kaldı haberi var. Ee, enflasyon biliyorsunuz Türkiye'nin en büyük sorunlarından biri. Son birkaç yıldır da bunu iyice hissettik yani. Enflasyon olduğu için de e, bunu Merkez Bankası da baskılamaya çalışıyor. Bunun için faizleri arttırdı e, bildiğiniz üzere. Faiz artınca da tabii insanlar paralarını borsadan çekip büyük yatırımcı falan da e, faize yatırarak adeta paranın üstüne yattı diyebiliriz. Para e, böyle olduğu için de borsanın falan düşmesi de çok normal. Şimdi enflasyon tahminleri oluyor belli aralıklarla. Enflasyon tahmini yüzde yirmi dört olarak sabit bırakması e, bu piyasalar için ne iyi ne kötü diyebiliriz. Yani nötr bir senaryo. Çünkü burada yirmi üç olarak değiştirdi, e, yeniledi gibi bir haber görseydi bu piyasa için çok olumluydu. Enflasyon düşmesi demek ülkenin yatırım alması, insanların e, paralarını koruması demek.
Ama maalesef şu anda böyle bir haber yok. Diğer haberimize geçelim. Morgan Stanley'nin Türkiye Cumhuriyeti'nden faiz indirim beklentisini Temmuz'dan Haziran'a çekmesi. Ee, daha önce de, de önceki haberimizde de dediğimiz gibi faizlerin arttığı için e, birçok finans kuruluşu e, dünyada e, faiz indirim beklentileri ona göre veriyorlar. E, Morgan Stanley bunlardan biri. E, Temmuz'dan Haziran'a çekmesi bizim borsa için çok iyi bu, çok olumlu bir senaryo olurken döviz bazında olumsuz bir senaryo. Çünkü insanlar paralarını faizden, yani paranın üstüne yattığı senaryodan çıkardığı zaman dövize, borsa gibi varlıklara e, sokacaklardır. Bu da kur artışı, araba, ev, arsa gibi e, yatırım araçlarının artması anlamına gelecek. Tabii ki borsa da artacaktır bu şekilde. Çünkü insanlar para yatırdığı için, hisse senedi aldığı için. Ama e, maalesef doların baskılanması ne derece olacak bilemeyiz. Tabii yazın bir e, Türkiye her zaman olduğu gibi turistten dolayı bir e, dolar baskılanması oluyor ama kışta çok olumlu bir senaryo olacağını ben düşünmüyorum. Diğer haberimize geçelim. A B D'de S E C, Ether Staking ve Ripple E T F kararlarının erteledi. Kripto tarafında da e, Ethereum'un onaylan e, Ethereum staking'in onaylanması gerekiyor. Çünkü e, Ethereum demek altcoin'lerin babası demek. Bununla ilgili bir videomuz da vardı hatta. İzlediyseniz bilmiyorum. İzlemediyseniz şuradan bir yerden ulaşabilirsiniz. Ee, yani altcoin'lerin babasının e, staking onaylanması demek, Bitcoin staking de onaylandığı gibi e, büyük finans kuruluşlarının, büyük e, kullanıcıların, e, şirketlerin yatırım yapması demek. E, yatırım yapması demek altcoin'lerin canlanması anlamına geliyor. Ethereum'un yürüdüğü bir senaryoda, yani ilerlediği bir senaryoda altcoin'lerin de ilerlemesi çok olası bir durum. Ama maalesef şu anda öyle bir durum söz konusu değil. Borsadaki Bitcoin arzı sekiz yılın en düşük seviyesinde olması, bu çok olumlu bir senaryo kripto için. Çünkü arzın düşmesi demek Bitcoin sayılı yirmi bir milyon adet varlıklı olduğu için ee, bu da zaten fiyata etki ediyor. Yani insanların borsadan Bitcoin alması, yani arzın düşmesi demek borsadaki Bitcoin alınması demek fiyatın yukarı taşınması demek. Zaten yüz on bir bin dolarla yeni A T H, yani yeni e, en yüksek seviyesine ulaşan bir Bitcoin görüyoruz. Bu da zaten e, fiyata etki ediyor direkt gördüğünüz gibi. Bitcoin'in yüz on bir bin dolar rekoru ile birlikte BlackRock'ın E T F işlem hacmi son iki haftanın zirvesine ulaştı. E T F'ler onaylandıktan sonra ilk E T F onaylanan şirketlerden biri BlackRock'tı zaten. Çok büyük bir finans kuruluşu. Ee, insanlar yatırım yaptığı zaman biz siz bankaya gittiğinizde ya ben şuna bir şeye yatırmak istiyorum, altın bilmem ne dediğiniz zaman onlar da e, Bitcoin'e yatırım yap, e, öneriyorlar mesela. İşte bu şekilde de büyük e, bankalardan, büyük finans kuruluşlarından insanlardan yatırım alması demek. E, bu gibi finans kuruluşları olan BlackRock olsun, başka kuruluşlar olsun, e, insanlardan yatırım alıyor. Yani yatırım aldıktan sonra da e, Bitcoin fiyatını olumlu etki ediyor tabii ki de. Son iki haftanın da zirvede olması zaten Bitcoin'in de e, zirvesini tazelemesinden buradan anlayabiliriz.